Hepinize merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Sizlerle bugün değişik bir şey yapıyoruz. Kostüm videosu, e, böyle özel e, aldığım kostümlerle video çekeceğim. Yarın da Zombi Bee ile ilgili kostüm videosu gelebilir. Bugün sabah video gelmedi, atamadım. Özür dilerim. Ama yani atabildiğim kadar atmaya çalışacağım arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı da unutmayın. İlk maçımıza geçtik. Eksi yememeye çalışacağım. on beş bin beş yüz kupa oldum. Şimdi on altı bin hedef. Hedef on altı bin ama yani biraz zor. Bunlar bana oynayacak gibi gözüküyor. Evet. yirmi rütbe yaptım Jacky'yi. Ee, yani seviyorum ama öyle çok oynamıyorum. Yatacağım biraz. Arda'yla arkadaş olabilir. Bilmiyorum. Bir sürü Leon var. Eksi yememeye çalışacağız dedik. Buradan çıkarsam iyi olur. Tamam, burada kimse yok. Tamam, artımızı aldık. İlk artımızı. Oho. Acaba gerçek. Yani lazım bunu. <laughs> Lazım bunu. Sanki şey öyle bir şey vardı. Ya neyse, bir şey olmaz. Ben şunu şöyle yapayım da bir şey bilerek yapıyorum arkadaşlar. Bakacağım kaç kupa rakipler gelmiş. Birinci olmuştum. Heh, lazım bunu diyor. Buna bakmak istiyorum. on beş bin kupa. Yani güzel gibi. Şuna da bakacağım. on dokuz bin kupa. Neredeyse bütün herkes on yedi bin kupa. Ee, şuna bakmak istiyorum. Bu da on yedi bin. Evet, şuna da bakalım. Bırakalım. on dokuz bin kupa yine. Tamam, neyse bir şey. Aa, elmas kapmaca. Hayır.
Arkadaşlar elmas kapmacaya girdim. Olamaz. Şimdi bir win almam yok mu? Oo, haritada yakıyor. Yakıyor. Bir atıcı var. Bir sağlıkçı. Neden bana oynuyorsun ya? Bu maçı kaybettik. Yani eminim. Ohoho. Biraz kasıyor ya. Bunu yapmasını sevmiyorum ya. Şey yap. Ya buraya neden koydun ki sen? Arkadaşlar ya e, boş yere eksi yedik. Sabah da girmiştim. Lan Albayraf orada keyif yapıyorum. Biz burada e, maçı kaybetmemek için direniyoruz. Arkadaşlar ben bu haritada ilk oynadığımda burayı ışınlanıcı sanmıştım. Ya bir sal beni ya. Bir sal ya. Öldürdün de ne oldu? Adamlar halen daha hücumsal oynuyorlar. Yani normal mi değil. Yapacak bir şey yok. Yani e, sezon bitince zaten e, sezon bitince e, binin üzerinde yıldız puanı alacağım. Onları biriktirip biriktirip şey e, siyah tavşan pini iyi alacağım. Evet. Ultra sondajcı Jacky. Direkt ortaya gideceğim. Şuraya gitsem yeter bana. Ya benden sana ne ya? Sen bana neden karışıyorsun ki? Öldüm. Keşke şey yapmasaydım arkadaşlar. Yapmasaydım. Ama bir şey olmaz. Yani ölmek var. Dönmek yok. <clears throat> Oo, üç yük. Bir de onu alırsam dört yük. Ama onu almam yani. O kadar da açgözlü değil. Elim terledi ya. Arkadaşlar gameplay videoları gelebilir. Yani şey karakterlerin oynanışlarına falan. Aldı sömürdü ya. Kaç oradan Mortis. Ben de Mortis istiyorum. Üzüldüm.
Max değil, beş seviye bir de karakter arkadaşlar. Yani anca öldürebilir. Neden? Ee, B B'de şey yirmi beş rütbeyi kasarken şey böyle çoğu rakiplerimin skinleri falan yoktu diye adamlar bana oynuyordu. Şey skin var diye. Galiba o yüzden, bilmiyorum. Yani çünkü şey bir keresinde şey e, B B ile e, oynuyordum. Normal maç atıyordum arkadaşlar. Bir baktım e, şey tek tek hesaplaşma e, şey kaç kişi, beş altı kişi takım olmuş, benim üstüme geliyorlardı. <laughs> Ama yapacak bir şey yok. Yani kupa düşmemiştim tabii şey. Gelsin. Adam. Keserler böyle. Güvenme oğlum. Bana güvenmeyin ya. Tamam, vuramıyorum. Şey Max şey vardı diye ee, mük. Ay senin ben. Ya atmış oraya ultisini ya, şansını. Çok uzun sürmeyecek bu video arkadaşlar. Bir şey belki ee, hem bu maçtan sonra kapatabilirim. Videolar gelecek. Dün attığım video hiç izlenmemiş. Üzüldüm. Kırıldım. <clears throat> Şimdi bu bana oynamaya çalışacak. Ama ben oynatmam. Arkadaş olalım işte ya. Çıkartmaz ki şimdi beni buradan. Ayberk kesti. sekiz ne?
Ah. Şu an ne biçim tuttu bilmiyorum. Ya sal beni ya. Senin koyacağın mayınların ya. Bir şey olmaz. Son bir video daha gireyim. Kapatacağım videoyu. Arkadaşlar. Abone olun ya. Abone olun. Yani sadece tek isteğim o. Arkadaşlar iki yüz kişi oluyoruz. iki yüz kişi ailemiz izlemiş olacak. Ee, bu videoyu attıktan sonra. Ee, ona özel video gelecek. Şimdi bunlar izin vermez. O iki yük almama. Heh. Tamam, şimdi rahatça yük alabiliriz. Oha bu. Boyu kesebilirim oynarsa. Tamam. Ya. Seni koyacağım mayının ya. Üf, iki maçtır ya. Üf. Kaybettiğim kupaya geri geldim. Tamam, son bir maç daha atalım, bırakayım. on on iki dakika oldu. Yarım saate yüklenir. İzleyin ya. Lütfen izleyin ya. Üf, vallahi sinirlendim boya. Arkadaşlar Elazığ orada beleş yok, beleş yük yapmış. Oha, kes onu ya. Ben olsaydım şimdi o beni kesmişti. Kimse yok burada, tamam. Pusacağım, yatacağım. Başka yapacak bir şeyimiz yok. Ee, özel video gelecek dediğim gibi. Oo, on bir yükle. Bir de ada bak ya. Ya bırak beni ya. Artı iki. Tamam, son maç. Tamam, bu son maç. Kazandıklarımızı geri toplayalım değil mi? Şimdi yani yapmazsak günah olur. Yani israf haramdır. Bu israfla ne alakası varsa. Kim? Spike. Evet, bu şimdi salmaz beni.
Evet. Biliyordum böyle yapacağını. İnternet de kötü zaten. Çok sağ ol Spike. Yani büyük bile aldırtmadın ya. Helal olsun. Al. Öldün. Ya öldün de ben de öleceğim. Yani böyle internet böyle olur. Gel Allah aşkına buradan geç. yedi kişi var. O kim? Heh, tamam. Sıkıntı yok. Ya. Lütfen internet kötü olma. Tamam. Vurduk bir iki tane. Yani bir iki taneden bir şey olmaz ama yeni emoji şeyleri, efektleri gelmiş sinir bozmak için daha da fazla. Ee, evet. İlk üçe girdik. Tamam. Yani ikincilik, ikincilikte belki yok. Win gelmez. Win gelmez. Win yani win gelmez. Ya oğlum ben seni kesemem zaten. Ulti neden basıyorum? Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Ya çok kötü durdu ya. Şunu bir kupa kas. <laughs> Şaka yapıyorum tabii ki de. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenin lütfen, beğenin. Evet, bay bay. Görüşürüz. Like atın, abone olun. Her şeyi yapın. Görüşürüz.